Evet hocam, kampımız başladı. Evet, ee, dün itibariyle Bolu Geride kampımızı başlatmış bulunuyoruz. E, eksik futbolcularımız vardı. Bugün e, onlar geldi. E, bir oyuncumuz daha gelecek. Bir Boulder'in eksik. Onun dışında da e, iki mevkiye daha takviye yapmamız gerekiyordu. Onlar da inşallah en kısa sürede gelir. Buradaki hazırlık maçlarımızla sistemimizle, çalışmamızla, taktik çalışmalarımızla bu kampı da en üst seviyede bitirip inşallah Samsun'a döneriz. Burada da çok taktiksel oyunumuzla alakalı, oyun planlarımızla alakalı savunma prensipleri, geçiş prensipleri, hücum prensipleri ile alakalı o bütünlüğü sahaya yansıtmak istiyoruz. İlk maçı tam anlamıyla takımımız en üst seviyede en hazır ne oynamamız gerektiğini bilen bir takımla Altı ay maçına çıkmak istiyoruz. Burada da hava şartları çok iyi. E, çalışma ortamı da gerçekten çok iyi. E, i̇nşallah 12-13 gün içerisinde bütün bu çalışmalarımızı sahaya en iyi şekilde yansıtıp oyuncuların da buna zaten e, başlattık. Samsun'da da, e, Bolu, Bolu'da da bunları başlattık. E, buna çok iyi cevap veriyorlar. Ama bunu daha iyi pekiştirmemiz lazım. Hazırlık maçlarına dahil bunu daha iyi hale getirip e artık ne oynamak istediğimizi bütün takım halinde oynayan, oynamayan herkesin bilmesi gerekiyor. E dediğim gibi çocuklar çok özveriyle çalışıyor. E çok da güzel bir ortam kuruldu. E bir aile ortamı var. Küçükler, büyükler e çok güzel. E bunu da otelde de, lobide de görüyoruz. E neredeyse her gün bir doğum günü kutluyoruz. E öyle denk geldi bu takımda. E güzel, mutlu bir ortam var. İnşallah bunu... Dige lige gelene kadar sürdürürüz. İlk maçta da bunu sahi yansıtırız. hem camiamıza hem taraftarlarımıza e, galibiyet ediyor. Kaderiz inşallah.